Tamam. Hiç sevgilin oldu mu?
Sevgilin oldu.
Kaç tane?
Üç tane.
Bir tane.
Bok oldu.
İki.
İki tane. İsmi neydi?
Emine.
Emine.
Leyla.
Seviştin mi hiç onunla?
Sevdim.
Neresinden öptün onu? Neresinden öptün? Doğru söyle.
Abdi.
Doğru söyle.
Senin...
Abdi, beş yüz bini kazanmak için. Kim beş yüz bin ister?
Ben isterim, ben isterim, bana ver.
Yok, Abdi alacak bu parayı.
Yok abi yok, olmaz. Bana bana.
beş yüz bin ister misin Abdi?
Nasıl istemez?
bir milyon mu ister? <laughs> Tamam o zaman kızın neresinden öptüğünü söyle. Neresinden öptün? Dudağından mı?
Cezana.
Evet.
Öp bakayım dudağından, bakayım nasıl öptün.
Öp öp öp.
Manyak ya.
Ya manyak sapıktır bu ya.
Aynen sabit.
Öp öp.
Ulan işte tam sapık. La şeref bize bir tane ya.
Abdi.
Ya kızık yere ya böyle.
Abdi.
Aslında bir şey nasıl ya.
Abdi. Abdi. Senin için bu mahallenin en seksi adamı diyorlar. Doğru mu?
Vallahi bir karşı tane ya.
Doğru.
Bugüne kadar kaç tane kızla buluştun?
Peşe meşiya bir ali bu دقي زكي
İki.
elli tane elli tane.
derbası bir ali
İki tane. Az önce iki, şimdi üç mü oldu?
Çoğu derbası ve cadi bok araba hiç bu transit.
Doğru söyle Abdi. Üç, üç ne olmamışım ben yemerim.
Emine.
Bis, bis, bis. Evet, sorulara doğru cevap ver. Kesin inşallah. Doğru cevap vereceğim. Ali.
Ali dur Ali.
Ya karada tek bir dakika dur ya.
Bissello. Bigre.
Baraşları baraşları bir Roger Roger.
Evet. Açamıyorum. Evet Abdi. Yarışma dam başladı. Kaç tane kızla görüştün?
Tanrı parfümü ne?
Kaç tane kızla görüştün?
Fermaz elli böyle Fermaz abi Fermaz abi elli böyle Fermaz abi elli böyle.
Kaç tane? He?
Üç.
Üç tane.
Evet.
Üç tane kızdan en güzeli hangisiydi? Sibel mi Ayşe mi?
Sibel Ayşe.
Sibel Ayşe ikisi de mi güzeldi?
Evet.
İkisi de birbirinden güzeldi.
İkisi de yoksa.
He. Ne, ne yaptın onlarla ilk görüşmende?
Siktim.
Ya yalanlı civcivler yesin lan.
İlk görüşte mi? İlk buluşmada.
Oluşturuyorum.
İlk buluşmada buluştun.
Evet, buyurun.
Lan yok sende o kadar şey ya. O kadar tecrübelisin yani.
Derka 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 derka. Yine kadar derka.
Ne ne ne. Abdi. Ayşe Sibel'den daha güzel diyorsun. Peki bunun bir ispatı var mı? Abdi soruyorum sana. beş yüz bin.
Hadi lan.
No,
O benim kardeşimdir var ya.
Şşt, karışma.
O, o benim kardeşimdir ha.
Abdi. Ya bir sakallı.
Rabis kinalo.
Hadi tek.
Salatı.
Hadi.
Biz burada röportaj yapıyoruz. Dur.
Ati ati mene.
La git tarafa.
Hadi Ramazan hadi yürü.
Oo.
Şimdi Abdi günün sorusu geliyor. Hiç aşık oldun mu?
Açık oldum.
Kime?
Emine.
Emine.
Allah neyse.
Emine nerede?
Emine diyor.
<laughs>
Yukarıda.
He?
Versene.
Tamam bir dakika. Vereceğim. Acele yok.
Tamam.
Soruyu bitireyim ondan sonra paranı vereceğim.
O şimdi parayı nasıl alacak diye düşünüyor.
Tamamdır. Bana benzeme
Abdi, Abdi bir dakika, Abdi bir dakika.
Şimdi beş yüze düştü.
Kızın en çok neresini beğendin?
Emine Efendi.
Emine'nin neresini beğendin en çok?
Her yerini.
Gözünü mü, dudağını mı?
Gözüne.
Gözünü. Ne renkli gözleri?
Burada.
Ne renkli oğlum?
Sen kafayı bulmuş zaten.
Hangi? Hangi? Ne?
Sen kafayı bulmuşsun.
Ali kalk oradan.
Sabahtan beri sigara içiyor.
Kapat çeneni.
Hiç sigara içtin mi?
Kafa çeneni bacanak. <laughs>
Abdi, hiç sigara içtin mi?
Ne?
Sigara içtin mi hiç? Kaçlı sigara içtin? Üçlü mü beşli mi?
Bir paket.
Bir paket.
<laughs>
Vay be dostum be. Bir pakete.
Ulan helal olsun lan.
Peki küçük yine kaç yaşındaydı?
Peki senin için... Aha! İşte, işte geldi.
O benim kankam. Ne haber?
Senin için fahişe dedi bu.
Yok, o niye böyle? Böyle kankam.
Oo Abdi.
Oo!
Tamam tamam.
Gel otur gel gel gel.
Tamam.
Nefesimi gelsin ya.
Kanka, ayıp sana.
Kanka değil.
Ne oldu?
Kaybet.
Kaybol.
Sigaramı oğlum. Kahpe valla.
Böyle kalkmıyor.
Tamam Abdi.
Lan yürü mü oğlum?
Tamam.
Abi sigara kalsın.
Tamam sigaramı yak.
Tamam.
Çocuklar hadi bak döveceğim ha.
Hadi lan hadi dağılın lan. Evet.
Dalan.
Kız da yok be bulmuş keşke.
Ben onu psikolog.
Abdi. Kızla hiç ormana gittin mi?
Hayır.
Gittim.
Issız yerine girdin mi?
Gittim.
Girdin mi ıssız yere? Ne yaptın orada?
Tepeye gitti.
Doğru yalan söyle ama.
Ya yaptım.
Ne yaptın?
<laughs>
Malı vurdu. Malı vurdu.
Malı mı?
Kalkıyor mu?
Vay dostum çe eyvallah.
Oo. Kalkıyor mu?
Tamam
Ya otur orada.
Dalın, dalın.
Ya.
Dalın.
Tamam tamam Abdi. Abdi soruya devam. Soruya devam.
Ha?
Sorulara devam.
Nikaşta kusirune be.
Abi otur Abdi. Otur, otur. Hiç kucağa oturdun mu?
Oturdum.
Üzüldüm ya.
<laughs>
Oturdum yaptım diyor.
La susun lan döveceğim şimdi size.
Susun tıbırtım ha.
Tamam sakin ol Abdi, elini salçaya bulama.
Yakup. Yakup.
Abdi.
Gözünü kapat.
Ya soruya cevap ver, soruya cevap ver ya.
Abdi.
Kontür bitti.
Abdi.
Bayan geldi, bayan, bayan. Ne böyle?
Tamam tamam. Şş, Abdi sakin ol. Heyecan yok.
<laughs> Abdi kız götü ayağa kalktı.
Heyecan yok. Bir dakika. Abdi sana günün sorusunu soruyorum işte. Soruyorum Abdi. Ramazan. He?